Hay Allah, kaldı gene. Tüh. Yarım dönümünü süremedik, kaldık gene ya. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Mehmet amca. Hoş geldin.
Hiç hoş gelmedin.
Hayırdır Mehmet amca?
Ya sorma, gene emektar bizi yolda bıraktı ya.
Sat onu Mehmet amca. Sen ona çalışıyorsun.
Doğru söylüyorsun Hasan. Telefonda gördüm iyice bir traktör. Biraz da param var. Alabilirsem bir arayayım orayı. Selamünaleyküm, iyi günler.
Aleykümselam abi, buyur.
Senin ilanı gördüm, aradım. Burada bir traktör var.
Evet evet doğru, traktör benim.
Traktörün durumu nasıl? Arızası var mı? Lastikleri yeni mi?
Vallahi dayı traktör on numara. Bakımını yeni yaptırdım, lastiklerini yeni değiştirdim. Şu anda hatta tarladayım. Sesi bile geliyordur belki. altı yüz elli veren traktör alır dayı.
Yeğenim altı yüz elli iyi de sen bir güzellik yap. O kadar param çıkmıyor.
Dayı sen de biliyorsundur, bu traktöre bu para iyi fiyat. Sürekli arayan var. İlk gelene traktörü vereceğim ona göre.
Dur hele dur. Başkasına verme. Daha yeni konuşuyoruz, anlaşacağız.
O zaman şu kaporayı gönder de işin adını koyalım dayıcım.
Tamam, sen bana hesap numaranı gönder.
Hemen gönderiyorum dayıcım ben sana diğer telefonumdan.
Kaporanı atayım, kalanını sonra hallederiz.
Hiç sıkıntı yok canım dayım benim. Anlaşacağız biz seninle, kafanı yorma.
Oldu, hayırlı olsun. Görüşürüz. Allah'a emanet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bir ürün için değerinden çok düşük fiyat veren ilanlara şüpheyle yaklaşın.